Dün e, Cenevre'deydik Can Bey'le beraber. E, önemli bir görüşmemiz oldu. E, konuyla ilgili e, Can Bey size daha detaylı açıklama yapabilir. Onun için ben sözü kendisine vermek istiyorum.
Teşekkür. E, toplantının ana gündemi hem stadımızın hemen bitişiğinde yapılması planlanan salon projemiz, hem de FIBA N B A işbirliğinde yürüyen N B A Euro projesindeki gelişmelerle alakalı bir istişarelerde, istişarede bulunduk. E, toplantının ana gündemi bundan ibaret.
Evet, ben de birkaç kelime söylemek istiyorum. E, FIBA ile yaptığımız toplantıdaki en önemli parametrelerden bir tanesi e, bu yan tarafta başlayacağımız kapalı spor salonunun yapılması. Ee, özellikle FIBA yetkililerini, başkanı dahil heyecanlandıran bir proje. Fakat daha da önemlisi Galatasaray Spor Kulübü'nün bir dünya markası haline gelmiş Galatasaray Spor Kulübü'nün e, tesisleşme anlamındaki e, çalışmalarına hız vermesi gerektiği benim ve arkadaşlarımın e, üzerinde durduğu en önemli konulardan bir tanesi. Orada e, son aşamaya aşağı yukarı geldik. İnşaat ruhsatına bağlamak üzereyiz. Ruhsatı müteakip de inşaata başlayacağız. Tesisleşme projelerimiz devam edecek. Bildiğiniz gibi aynı mekanda voleybol sahası, yüzme havuzu. Dolayısıyla Galatasaray Spor Kulübü'nün özellikle amatör branşlarının dağılmışlığını, farklı farklı mekanlarda faaliyet göstermelerini de engellemiş olacağız. Bana göre bu üzerinde durduğumuz stadın yanındaki bu tesis projesi Galatasaray'ın en önemli projelerinden bir tanesi. Çünkü birçok manada Galatasaray'ı hem yönetimini kolaylaştıracak hem de başarı çizgisini daha yukarılara çekecek bir proje. Onun için e, Galatasaray için öneminin çok büyük olduğunu düşünüyorum. Bütün Galatasaraylıları da bu projeye destek vermeye çağırıyorum.
Burada zaten önümüzdeki süreçte e, birlikte sürdürülebilirlik konusunda da e, Galatasaray'la birlikte değişik planlarımız, projelerimiz olacak. Burada amacımız çevreye daha sağlıklı katkı sağlamak. Bunun için de e, elbette e, önümüzdeki günlerde mühendislerimizle biz de buralarda açıkçası değişik kontroller e, vesaire çalışmalar yapıp Galatasaray Kulübü ile birlikte daha sürdürülebilir bir başarı göstermek istiyoruz.
Şimdi e, dünkü gelişmeleri bilmiyorum. Bu sabah arkadaşlarımla görüşeceğim. E, dün Cenevre'deydik bütün gün. E, dolayısıyla dün neler oldu? Bugün e, onunla ilgili rapor alacağım. Şimdi Barış Alper bizim sevdiğimiz çok önemli bir oyuncumuz.
Galatasaray'a katkısı da çok büyük. Net olarak şunu ifade ettim. Dedim ki Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak ben Galatasaray'ın başarısına hedeflenmiş birisiyim. Şurası çok net. Sezon başında plan yapıyorsunuz. Sezonun ortasında planlarınızı uygulamaya koyuyorsunuz. Sezon sonuna doğru da önümüzdeki sezonun planlarını yapıyorsunuz. Biz geçtiğimiz sezonun sonuna doğru artık Avrupa'da oynayacağımız kesinleşmişti. Dolayısıyla biz Avrupa'da oynayacaksak tabii ki amacımız, bizim başarı çıtamız Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde oynamak. Bunun için bir kadro planlaması yaptık. Lütfen şöyle düşünün. Bu hedefe gitmek için en önemli parametrelerden bir tanesi geçen sene Galatasaray'a büyük katkı vermiş oyuncuları bir defa sistemin içinde tutmak. Hiçbir zaman şöyle bir hedef kurmadık. Biz bu takımı yenileyelim, bu takıma yeni baştan e, transferler yapalım, yeni bir takım kuralım, yeni bir takımla hedefe gidelim. Bizim hedefimiz bu değildi. Bizim hedefimiz mevcut başarılı kadroyu korumak. Bunun en büyük göstergesi de Osimhen transferi. Osimhen'i Galatasaray bütün gücünü kullanarak transfer etmiştir. Ve Türkiye'nin bugüne kadar yapılmış en büyük transferini realize etmiştir. Bunun amacı neydi? Bunun amacı işte başta koyduğumuz projeydi. Başta koyduğumuz proje mevcut e, başarılı kadroyu korumak, gerekirse eksik kalan yerlerimize nokta transferler yapmak. Leroy Sané böyle geldi. Osimhen bu kadronun olmazsa olmaz parçası olduğu için Galatasaray transfer etti kendisini. Amaç mevcut kadroyu tutmak. Şimdi bugüne geldiğimizde Galatasaray Spor Kulübü Başkanı şöyle bir davranışı uygun bulamaz. Bulmaması lazım. Efendim falan futbolcuya bir transfer teklifi yap, o zaman onu satalım, ötekisini diyelim. O zaman yaptığımız projenin anlamı kalmaz.
Bu manada kaleci transferiyle ilgili orada da bugün gündemimizde olan bir konu. Onun için de çalışmalarımız devam ediyor. Orada bizim e, biraz e, hesaplamadığımız bir şeydi. Çünkü ben e, bu senede e, Fernando Muslera ile devam edeceğimizi düşünüyordum. Kendisiyle müteahhit defalar konuştum. Sezon özellikle bittikten sonra kalması için de ısrarcı oldum. Fakat kendisi haklı sebepleriyle ailesinin Uruguay'da olması, oraya dönmek istemesi, e, bizim e, bir kaleci transferine itti. Dolayısıyla kaleci transferiyle ilgili hareketlenmemiz diğer şey branşlara, diğer noktalara göre biraz daha geç başladı. Onun için de şu anda e, arkadaşlarım bütün hızıyla, büyük çaba sarf ederek bu transferi de sonuçlandırmak istiyor. E, amacımız Galatasaray'a yakışan, Galatasaray'a faydalı olacak kaleci transferini yapmak. Bunun için çalışıyoruz. McCallum'la ben kendisini bugün gördüm biraz evvel. Kendisinin ve takımımıza geldiği, döndüğü için de çok sevindim. Ee, çok sevdiğim bir basketbolcuydu. Benim daha önceki başkanlığım dönemimde de şampiyon olduğumuz kadroda kendisi de vardı. Ee, İnanıyorum ki bundan sonraki bu dönemde de Galatasaray'a büyük katkı verecek. Ee, hayırlı olsun diyorum. Gerçekten kendisini tekrar Galatasaray'da görmekten çok mutlu oldum. Galatasaray olarak evet, T F yani Kulüpler Birliği'nde böyle bir çalışma yapıldı. Federasyon da bunu kabul etmedi. E, zaten bizim e, yaptığımız hazırlıklar e, her iki yönde de çıkacak cevaba göre yaptığımız hazırlıklardı. Dolayısıyla biz e, bu federasyon e, bu konuyu reddetmesinden e, etkileneceğimizi düşünmüyorum. Çalışmalarımızı zaten her iki yönlü itibariyle yapıyorduk. E, mevcut şekilde devam edeceğiz. Dünkü yapılan açıklama çok net ve sarih. E, FIFA'nın koyduğu kurallar vardır. Bir e, futbolcu transferinin nasıl yapılacağı, görüşmelerin ne şekilde olacağı kurallara bağlanmıştır. E, dolayısıyla yapılan açıklama buna yöneliktir. Herkesin e, bu kriterlere uymasının gereği var. E, İlgili arkadaşlarım, çalışım yani bu konuyla ilgilenen arkadaşlarım tespitleri doğrultusunda bu açıklamayı zaruri görmüşlerdir. O yönde de bu açıklama yapılmıştır. Dolayısıyla bu aslında hepimizin bildiği bir şey. Yani spor dünyasının içinde, futbol dünyasının içinde olan herkes bilir ki bu tip görüşmelerin yapılabilmesi için belli kriterler vardır.
Bu kriterlere uymak herkesin zorunluluğudur. Onun için de bu ihtar, e, bu mektup, gönderilen mektup buna yönelik bir mektuptur. E, diğer kurumlar nezdinde de e, zannediyorum bazı e, girişimler olacak. E, herkesin uyması gereken bir şey. Bu, bunu hatırlatmak için e, gönderilmiş bir mektuptur.